Ünlü yorumcu Mehmet Demirkol'dan Galatasaray açıklaması. Karaman Galatasaray'ın maç başı baskı dinamiğine önlem alarak başladı. Merkezi ekstra daralttı. Geriden de rakibi merkeze yönelterek tabii. Bu oyun riskler de taşıyordu. Konuk ekip orta saha presini deldiğinde savunma beklerini çizgiye indirebilirse burada sayısal üstünlük sağlanıyordu. Onyekuru ve Muhammed'i sol ve sağda üçgenlerin parçası yaptıklarında şanslarda yakaladılar. Özellikle Yedlin, Arda, Muhammed üçgeni fena çalışmadı. Ancak bunun istenen sıklıkta olduğunu söylemek zor. Ankaragücü'nün fark yarattığı bir başka konu ise rakip sahaya zaman zaman kalabalık yerleşip Galatasaray'ı orada meşgul etmek oldu. Gitgele çevirmediler, dengeyi kaybetmediler. Devre sonunda dörder şut denenmişti. Oyun Galatasaray açısından avantaj yaratsa da Terim son iki maçta olduğu gibi sadece oyuncu değiştirmekle yetinmedi. Devre arasında oyunu da değiştirdi. Falcao ile iki santrfora döndü. Kerem ve Onyekuru'yu da içeri çekerek beklerini oyuna soktu. Önde altılı bir hat istedi. Marcao ve Donk da sırasıyla akınlara katıldı. Ankaragücü savunma merkezinin başını ağrıtacak bir kalabalıkla birlikte risk de çok arttı. Lobjanidze'nin hem de Muslera'ya Atibavari golünden sonra gelen Muhammed'in kırmızı kartı bu oyunun belki de sadece onun için tasarlanmış olması itibarıyla plana çok büyük hasar verdi. Kilit taşı yerinden çıktı. Burada iki soru sormak lazım. Acaba devre arasında oyun değiştirmeden Feghouli ve Belhanda'yı almak ne sonuç verirdi? Ve Muhammed atılır atılmaz bu oyuncuların girip oyunu değiştirmesi daha doğru olmaz mıydı? Çünkü toparlanmak zaman aldı. Şeklinde açıklamada bulundu. Kaynak Fanatik. Mustafa Muhammed dünya basınında. Sarı Kırmızılıların ara transfer sezonunda kadrosuna kattığı Mustafa Muhammed, attığı gollerle takımını zirveye taşırken Avrupa'da da ses getirmeye başladı. İspanya'nın en ünlü gazetesi Marca, Mısırlı golcüyü manşetlerine taşırken kendisinden övgü dolu yorumlarda bulundu. İşte detaylar. Madrid merkezli İspanyol spor gazetesi Marca'da Alberto Rubio imzasıyla Mustafa Muhammed tanıtım haberi çıktı. Falcao'yu unutturan adam Mustafa Muhammed başlıklı analiz yazısı şöyle. Keops, Kefren Menkaure ve Mustafa Muhammed, piramitlerin ülkesinde ortaya çıkan Mısır'ın yeni firavunu, Galatasaray'ın yeni 9 numarası, Avrupa'daki Mısır lejyonerlerinin son temsilcisi. Hossam Hasan, Mido, Amir Zaki, Elneny, Salah ve artık Mustafa Muhammed. Zamalek'in El Ahli'ye 2-1 kaybettiği Afrika Şampiyonlar Ligi finali sonrası Mustafa Muhammed İstanbul'a gitmeye karar vermişti. Galatasaray satın alma opsiyonlu olarak 1,5 sezonluğuna kiralasa da şimdiden 3,3 milyon euro civarındaki opsiyonu kullanmayı düşünüyor.
Mustafa Muhammed Fatih Terim'in 4-1-4-1 taktiğinde şimdiden ilk 11'in değişmez oyuncusu oldu. Onyekuru, Gedson, Emre Kılınç, Belhanda, Arda Turan ve önlerinde Mustafa. Sakatlığından ötürü bir süredir oynayamayan Falcao'yu rahatlıkla unutturmayı başardı. Devre arasında takıma katılmasına rağmen şimdiden Galatasaray'ın bu sezonki en skorer 3. oyuncusu oldu. Mustafa'dan daha çok gol atan 8 gollü Belhanda ve West Bromwich'e kiralanan 11 gollü Diagne var. Mısırlı oyuncu ayrıca çok efektif. Yalnızca 8 şutla Süper Lig'de 5 gol atmayı başardı. Her 80 dakikada bir fileleri havalandırıyor. Dünyaca ünlü teknik direktörü Fatih Terim onunla ilgili "Mustafa Muhammed'e sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Çok genç ve eminim daha da çok gelişecek. Onun lakabını öğrenmek istedim. Bana lakabının Anakonda olduğunu söylediler. Hiç şaşırmadım. Tam da böyle bir lakabı olabileceğini düşünmüştüm." Mısır formasıyla ilk ortaya çıkışı U23 takımıyla oldu. 2019'da Mısır şampiyon olurken Muhammed de altın ayakkabı ödülünün sahibi olmuştu. Fırsatçılığını her pozisyonda gösteriyor şeklinde haberi yapıldı. Kaynak Fotomaç. Galatasaray Johann Berg Gudmundsson transferini bitirmek üzere. Cimbom bir yandan lige kenetlenmişken bir yandan da gelecek sezonun transfer anlaşmalarını şimdiden bitirmek istiyor. Fatih Terim'in gözdelerinden Johann Berg Gudmundsson'u bitirme yolunda önemli bir adım atan Sarı Kırmızılılar, Premier Lig ekibi Burnley'de forma giyen İzlandalı yıldızla büyük oranda anlaşma sağladı. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Gudmundsson'a transfer teklifi yapan Sarı Kırmızılılar pazarlıklarda son aşamaya geldi. İzlandalı oyuncunun teklifi kabul ettiği ancak kaç yıllık sözleşme olacağı konusunda bir mutabakata varılamadığı öğrenildi. Johann Berg Gudmundsson'un da Galatasaray'da oynamayı dört gözle beklediği belirtildi. Yıldız futbolcu birkaç sezon önce Galatasaray'ın gündeminde yer almış ancak sarı kırmızılı yönetim kaynak yaratamayınca transfer askıya alınmıştı. Johann Berg Gudmundsson bu sezon Premier Lig'de 12 maçta görev aldı ve çıktığı bu karşılaşmalardan 2 golle ayrıldı. 30 yaşındaki yıldız isim Aslanlarla 4 yıllık bir sözleşme imzalamak isterken Galatasaray 2+1 yıllık anlaşmak istiyor. Ezgjan Alioski serbest kalıyor. Devre arası transfer döneminde adı Galatasaray ile anılan Ezgjan Alioski için Leeds United kararını verdi ve oyuncunun sezon sonunda serbest kalacağını, Galatasaray'ın da talipleri arasında ilk sırada yer aldığını aktardı.
Galatasaray kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitecek sol bek Marcelo Saracchi'nin boşluğunu dolduracak alternatif isimler için çalışmalarını sürdürüyor. Aslan'ın devre arasında Leeds United'dan Ezgjan Alioski için temaslarda bulunduğu belirtilmişti. Football Insider'a göre Leeds United'da karar verildi ve bu karar da oyuncuya iletildi. Leeds United, Alioski'ye yeni bir takım bulmak adına görüşmeler yapabileceğini iletti. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Makedon oyuncuyla sözleşme uzatılmayacak. Ocak ayında Galatasaray'ın kendisiyle görüşmeler gerçekleştirdiği aktarılırken, Leeds'in kararı sonrası yeni sezon adına yıldız ismin takımlarla görüşmeye başlaması bekleniyor. Devre arasında Leeds'te kalmak istediği belirtilen oyuncu şimdi ayrılığa hazırlanıyor. Leeds United'da 10 numaralı formayı giyen Alioski sol ön oyuncusu olarak transfer edilse de İngiliz ekibinde sol bekte forma giyiyordu. 2017'de İsviçre ekibi Lugano'dan 2,5 milyon euro bonservis ücretiyle transfer edilen 29 yaşındaki Yıldız, Leeds United formasıyla 158 maça çıkarken 22 gol 16 asistlik katkı sağladı. Kaynak Fanatik. Crystal Palace'tan Mustafa Muhammed'e 22 milyon poundluk teklif. Galatasaray'a devre arasında gelen Mustafa Muhammed attığı gollerle parlamaya devam ediyor. Mısır'ın eski yıldızlarından Amir Zaki, Mustafa Muhammed'in kendisine bir sonraki adresini açıkladığını söyledi. Mısır basını ise Muhammed'e 22 milyon poundluk bir teklif geldiğini yazdı. Mısır futbolunun eski yıldızlarından Amir Zaki, Galatasaray forması giyen Mustafa Muhammed'le ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ülke basınında konuşan Zaki, "Mustafa Muhammed'le 6 gün önce konuştum. Onu tebrik ettim. Ona Galatasaray'ın çok büyük bir kulüp olduğu konusunda güvence vermiştim. 2 sezon içinde Premier Lig'e gitmesi gerektiğini söyledim. O da hedefinin İngiltere olduğunu söylemişti. Muhammed harika bir oyuncu ve şu anda Mısır milli takımının bir numaralı forveti haline geldi" şeklinde konuştu. Amir Zaki sözlerini şöyle tamamladı. Fatih Terim ona ilk maçında penaltı kullandırarak ona olan güvenini gösterdi. Şu anda harika bir kulüpte ve Mustafa kesinlikle kariyerinde inanılmaz adımlar atacak. Bu arada Mısır basınında Mustafa Muhammed'le ilgili yeni bir transfer haberi yer aldı. İngiliz ve İtalyan ekiplerinin 23 yaşındaki futbolcuyu izlediği belirtilirken Mustafa Muhammed için Crystal Palace'ın 22 milyon poundluk bir teklif yaptığını kaydetti. Galatasaray Kulübü KAP'a yaptığı açıklamada oyuncuyu 1,5 yıl için kiraladığını ve 1 Temmuz 2022 tarihine kadar da 4 milyon dolarlık satın alma opsiyonu yatırması halinde Muhammed'i bonservisiyle kadrosuna katabileceğini duyurmuştu.
Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak da Mustafa Muhammed'in satın alma opsiyonunu kullanacaklarını belirterek, "Tabii ki sözleşmesinde bulunan satın alma opsiyonunu kullanacağız. Bu yıl içinde gerçekleştireceğiz" ifadelerini kullanmıştı. Zamalek İcra Kurulu üyesi İbrahim Abdullah, Muhammed'le ilgili ilginç açıklamalar yapmış olsa da Abdurrahim Albayrak daha sonra İbrahim Abdullah'ın açıklamalarına şu cevabı vermişti. "Tamamen asılsız bir iddia. Biz 4 milyon doları verdikten sonra isterse 20 milyon versinler alamazlar. Bizim onayımız olmak zorunda. Mustafa Galatasaray'ın futbolcusu olacak" şeklinde açıklamada bulunmuştu. Kaynak Sabah.